İsmail Saymaz, sekiz Ağustos iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta tr. Ticani Şeyhi, kadınlar bana komplo kurdu. Ticani Şeyhi Ahmet Şahin Uçar'ın hakikat ilmini öğreteceğim, sır vereceğim diyerek taciz ve istismar ettiği kadınların hikayesini yazmasaydık, muhtemelen bu mağdurlara onlarcası ekleniyordu. Nereden mi biliyorum? Bursa Cumhuriyet Başsavcılığındaki soruşturma dosyasından. Uçar hakkındaki ilk şikayet G tarafından yirmi Şubat iki bin yirmi dörtte yapıldı. Soruşturma beş Mart'ta açıldı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı o gün Arifane İlim Derneği adı altında faaliyet gösteren iş yeri hakkında gizlilik esasıyla titiz bir araştırma yapılması ve müştekiye ulaşılması halinde beyanının alınması talimatı verdi. Polis, Ramazan ayı nedeniyle dernekte bir faaliyet olmadığını bildirdi. Savcı, Ramazan ayından sonra faaliyet gösterip göstermediğine, derneğe girip çıkanlar olup olmadığına dair çalışma yapılmasını istedi. Polis yedi Mayıs'ta savcılığı bilgilendirdi. Savcılık bir devriye daha yapılmasını, Uçar'ın kimlik bilgilerinin gönderilmesini istedi. Polis, derneğe girip çıkan kimsenin olmadığını kaydetti. Dosya adeta ölmeye yatırıldı. Ne zaman ki G, Ç ve diğer mağdurlar ilk önce bana, ardından Timur Soykan'a konuştu, İşte o gün yirmi dört Temmuz'da savcılık dernekte arama ve Uçar için yakalama kararı verdi. Aylardır kapalı olduğu iddia edilen üç katlı binada Uçar'ın en yakın adamı Y V G ve A C B kapıyı açtı. Hani gelen giden yoktu? Tanık olarak ifadesi alınan A, tarikata ait Arifane Baciyun adlı WhatsApp grubunda otuz iki kadının bulunduğunu belirterek kadınların birçoğu misafirhanede tacize uğradıklarını söyledi. Hepsi korkuyordu. Ben eşlerinden korktukları için olayı anlatmadıklarını düşünüyorum, dedi. Uçar'ın müritlerden bağış adı altında para topladığını belirten A, bu paralar Uçar'ın yanında çalışan Y V G'nin banka hesaplarına geliyordu. Birden fazla banka hesabı vardır, dedi. elli beş yaşındaki Uçar aynı gün evinde gözaltına alındı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığında yirmi beş Temmuz'da alınan ifadesinde evli ve iki çocuk babası olduğunu söyledi. on beş yıllık hizmetten sonra iki bin altıda polislikten emekli olduğunu ifade etti. iki bin on yedide Arifane İlim Derneği'ni kurduğunu, Muhyiddin İbni Arabi'nin eserlerini okuyarak dini sohbet yaptığını, sohbetin Arifane İlim Derneği'nin YouTube kanalında yayınlandığını anlattı. Her salı saat yirmide sohbetin başladığını ve isteyen vatandaşların katılabildiğini ifade etti. Uçar, ben şeyhlik ilan etmedim, sadece irşat etme bağlamında mürşit olduğumu beyan ettim, dedi. G'nin dini sorular sorduğunu, kendisinin cevap verdiğini iddia ederek şunları söyledi.
Kimseyi hipnoz etmedim. G ile fiziki olarak bir araya gelmedim. G ya da başkasından açık resim göndermesini istemedim. G ile yazışmam yoktur. Kimseye sevişmek istediğimi söylemedim. Misafirhanemiz bulunmamaktadır. Sohbetlerimde cinsel içerikli konuşmam olmadı. G ile cinsel içerikli konuşmam ya da mesajlaşmam olmadı. Beni çok arayan olur. Bu açıklama üzerine G'nin kaydettiği telefon görüşmelerinin dökümleri Uçar'ın önüne kondu. Bu görüşmelerde cinsel içerikler ve göndermeler mevcuttu. Uçar, o konuşmaları yapmış olabilirim ancak böyle bir konuşma ses kaydına alındıysa hukuka aykırıdır dedi. Uçar, Ç'nin iddialarına ilişkinde kendisinden cinsel fotoğraf istemedim, cinsel saldırıda bulunmadım dedi. Kadınlar komplo kurmuş. Uçar, tutuklanması istemiyle Bursa üçüncü Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi. Uçar, mahkemede ses kayıtları için bilmiyorum dedi ancak G ile sohbet ettiklerini kabul etti. Dini konularda görüşmüş olabiliriz ama ses kaydı göndermedim. Hiç yüz yüze gelmedim. Zaman zaman sohbetlerimiz oluyor, sorular soranlar oluyor. O sebeple görüşmüş olabilirim diye konuştu. Ç ile görüştüklerini ancak ona karşı cinsel eylemde bulunmadığını iddia etti. Müştekilerin birlikte hareket ederek komplo kurduklarını düşünüyorum dedi. Uçar, Ç'ye yönelik eylemden ötürü cinsel saldırı suçlamasıyla tutuklandı. G'ye yönelik cinsel taciz suçundan adli kontrol kararı verildi. Kardeşi de şeyhlik yapıyor. Ahmet Şahin Uçar'ın kardeşi Osman'ın da Bursa Karacabey'de İlim ve Kültürü Yaşatma Derneği kurup şeyhlik faaliyeti yürüttüğü ortaya çıktı. Osman Uçar'ın ifadesini değiştirmesi için Ç'ye baskıda bulunmaya çalıştığı ileri sürüldü. Uçar, abinin tutuklanması üzerine dini sohbetlerini yayınladığı YouTube hesabını kapattı. İsmail Saymaz.